Mi gelmeyecek mi bundan sonra? Şöyle bir iki konuyu önünüze bıraksak.
Ya şimdi ben Futbol Federasyonu
Öncelikle Beşiktaş Galatasaray ve Fenerbahçe Galatasaray maçları yaklaşıyor ama 17.
tabii.
sıradaki de isteyecek, 15. sıradaki de isteyecek ama sevgili Bünyamin Hoca bugün nasıl bakar bu konuya?
Ya işte bunu ben her zaman söylüyorum. Yani bir konuyu 40 sefer düşünüp İbrahim bir sefer hareket etmek lazım. Şimdi bu yabancı hakemi nasıl getirdik, niye getirdik, neden getirdik, bunları bir tartışıp bundan sonra bir kriter koymadığınız zaman bak bugün açıklama yapamıyorsun. Beşiktaş tarafı diyor ki ben diyor yazı yazdım diyor. Halen diyor bana cevap gelmedi.
Gelmedi diyor.
Niye? Çünkü karar veremiyorsun. Ya getirelim mi getirmeyelim? Bir daha getirirsek her maça getireceğiz. Getirmezsek bu kriteri koymadığımız için kulüpler istiyor.
Şimdi en azından bir seferlikli deme şansın var ama ikinciyi getirirsen bundan sonra iyice kapı açılıyor değil mi hocam?
Tabii. Bugün tabii. Ama halen bir seferlikte açıklaması gelmiyor. Halen ben bakıyorum yönetim kurulunda görüşeceğiz, konuşacağız, değerlendireceğiz.
Değerlendireceğiz.
Yap kardeşim bunu daha baştan değerlendirmeniz lazım. Baştan.
Ama hocam biraz o Vincic'in yönetimi çok iyi olunca hem MHK hem de federasyonun da bir rahatladı ya o hafta.
Bir maçlık mı? Ya
Belki
sana göre iyi. Sana göre iyi.
Öyle bitince de maç 0-0.
öyle bitince tabii.
Ya 0-0 biten her maçta hakem iyidir, merak etme. Yani bunu yerlisi de yönetse, yabancısı da yönetse genelde berabere giden maçlardan sonra hakem fazla konuşulmaz.
Hı hı.
Bir kere oyun olmadı ya.
Ne izledik biz?
Ne izledik ki? Yani Vincic'le ilgili şey yapalım.
Derbiden ne kaldı aklımızda? Hiçbir şey.
Akşam gördün mü Bayer Leverkusen maçında? Vincic'i. Daha 5. dakikada Kane'e yapılan hareketi eğer Türkiye'de arkadaşlarımız da hazırlayıp getirebilirler. Problem değil.
Sevgili Uğur'dan rica edelim.
Ya, özette vardı.
Güzel bir konu. Uğur'dan rica edelim. Uygunsa tabii.
Şimdi sen o pozisyonu Türkiye'de verme bakayım. Ama Avrupa'da bakmıyor adam. Devam. Ya neler gördüm akşam Şampiyonlar Ligi'nde.
Orada hep devam ettiriyorlar hocam.
Tabii siz görmüşsünüzdür.
Yani adam Inter maçında görüyorum şöyle bir temasa VAR devreye giriyor. Vincic'in pozisyonunda adam VAR devreye girmiyor.
O zaman orada da standart yok hocam.
Standart yok abicim yok. Ben zaten bunu ya dilimin döndüğünce söylüyorum. Ama dinletemiyorum. Herkes çok biliyor. Kulüp yöneticileri hakemliği anormal biliyor. Futbol Federasyonu yöneticileri anormal biliyor. Çünkü niye biliyor musun? Benimle iki satır sohbet ediyorlar, hakemliği öğreniyorlar. Başka bir hakem abimizle, arkadaşımızla, dostumuzla konuşulanlarla şey yapıyorlar, hakemliği öğreniyor. Yok kardeşim ya. Yok öyle bir şey. 20 sene, 30 sene olsa amatörden çıkıp o maçları yönetmeyenler karar verici oldular. Hakemlikle ilgili karar veriyorlar. Kolay değil. Hakemlik bugün niye geriye gidiyor? Ben diyorum ki kardeşim, Vincic'e 500 bin lira para verdim.
5 yıldızlı otellerde en kral şekilde ağırladın. Ya ben diyorum ki bak burada diyorum ki Denizli Spor, Sivas Spor, Samsun Spor hepsi değerli takımlar. Hepsinin maçları çok önemli.
Hocam bu pozisyon mu?
Evet.
Dakika 5.
Evet. Buyurun.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlarımıza. Bir bakalım. Vincic Leverkusen Bayern Münih rövanşı bu.
Bak. Bak Kane gidecek. Kane önceliği alıyor. Kane tam topa vuracak. Bunun ikisi açısı, başka açıları da var. Çok net. Bak yavaş oynattığın zaman çok net görülecek.
Hadi bir teknik analiz yapalım.
Teknik analiz yapalım. Bak.
Buyurun.
Şu anda gidecek.
Akıyor pozisyon.
Gelir. Bak. Harry Kane görüyor musun?
Kurtulmaya çalışıyor.
Bugünkü çok güzel pozisyon bu. Harika. Neye benzettiniz biliyor musunuz? Hani Beşiktaşlar Immobile'nin pozisyonu diyorlar ya. Immobile ne yapıyor? Rakibin üzerine sıçrıyor. Bak Beşiktaşlar Kane gibi yapsaydı Immobile bak ne yaptı? Sola kaçtı. Benim anlattığım şey teknik analizde.
Evet.
Sola kaçtı. Öncelik almaya çalıştı. Rakip belinden tuttu. İndirdi. Topla falan hiç alakası yok.
Hiç ilgisi yok.
Hiç alakası yok. %1500 penaltı. Buyurun Vincic.
Buyurun Vincic.
Şimdi Beşiktaş maçında da tartıştık. Bak adamın üzerine gitti Immobile. Bak bu kaçıyor sola doğru. Nasıl kaçıyor?
Yol arıyor.
Yol arıyor. Yolu buluyor. Ama rakip bakıyor ki kaçacak. Ben bir tutayım diyor. Net %1500 penaltı. Vincic. Nerede abi? Şimdi bunu Halil Umut Meler vermeseydi oho bizim gazeteler yazdıydı.
Hadi o vermedi, VAR girmeseydi hocam.
Opa opa.
VAR nasıl girmez?
Neler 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 neler. Ya bu yabancı hayranlığı var ya. Bir öldürüyor ya. Ya tabii ki yabancının kalitelisi gelsin, iyisi gelsin, güzeli gelsin. Ya 8 milyon euroyu Galatasaray'da İbrahim herhangi bir Türk futbolcusu almış olsaydı Cuesta gibi ne olurdu şu anda? 8 milyon euro bonservis bedeli veriyoruz.
Ortada bir şey yok.
Ortada bir şey yok. Öbür tarafta ben diyorum ki kardeşim Samsunspor, Sivasspor maçının parasıyla Fenerbahçe Galatasaray maçının parası hakem için aynı olmaz ya. Bu maça çıkan hakemin bu aldığı riskler haftalar boyu konuşmasından dolayı aynı parayı almamalı.
Yıpranması.
Yıpranması,
Daha oynanmadan.
erken hakemliğinin bitmesi.
Evet, öyle bir risk de var.
Sivasspor, Denizlispor maçında, Amasya Spor maçında hakem bitmez. Ama Galatasaray Fenerbahçe maçından sonra hakemliği biten bir sürü insan var.
Hocam onun tek örneği Deniz Çoban herhalde. Değil mi?
Ne?
Anadolu Kulübü maçlarında hakemliğini bitiren tek örnek Deniz Çoban bence.
Ya o kendi kendine yaptı.
Evet, kendi kendine ama
Geldi, üzüldü,
Kendi kendine.
hep üzüldü ama
açıkladı ve bitirdi.
Kendi kendine.
hep derbilerden sonra bir aksiyon olur,
Deniz Hoca.
Bak.
doğru.
Ya bir sürü FIFA hakemi.
Ali Aydın,
Evet.
Ali Aydın bravo.
işte Ali Aydın, Beşiktaş Galatasaray derbisi olimpiyatta.
Yani bir sürü hakemliği zedelendi. Bugün Fenerbahçe Trabzonspor maçından sonra dolayı veya Beşiktaş Samsunspor maçından dolayı Cem Papila halen iki kulübün hafızalarında bugün desek ki ya Cem Papila çok iyi insan. Bu işi çok iyi yapar. Bu işi hakemlik camiasını düzeltecek kaliteye, kapasiteye sahiptir. Hakemlere eğitim verir. Bunları yürekten söylüyorum. Verir desem ya hocam o bizi yaktıydı. 20 sene evvelki maçı söylüyorlar. Bu maçları yöneten hakemleri o zaman koruma altına almalı Futbol Federasyonu.
Ön
Herkesi aynı seviyede tutmamalı. Bunları söylüyoruz, bunları yapmıyorsunuz. Diyoruz ki VAR kayıtlarını açıklamayın kardeşim, açıklıyorsunuz. Habire ondan sonra şey yapıyorsunuz. Diyoruz ki Merkez Hakem Kurulu Başkanı her hafta açıklama yapmaz diyoruz. Yapıyorsunuz, ondan sonra vazgeçiyorsunuz. Kardeşim biz söylüyoruz burada. Danışma kurulu olmaz diyorum. Olur diyorlar, olmadığını görüyoruz. Yanlış mıyım arkadaşlar?
Doğru hocam.
Yani
O konuda bir
Her dediğiniz doğru.
bunların hepsini konuşmadık mı?
gelişme olmadı. Hı.
Doğru hocam.
Bunların hepsini konuşuyoruz, Türk hakemliğini.
Sonra herkes Vincic istiyor.
Ondan sonra Vincic. Ya görüyorum abi, ben Vincic'i de görüyorum, öbürünü de görüyorum. Löteksiye'yi de görüyorum, dün vermediği faulleri de görüyorum. Ama harika verdiği kararı da görüyorum.
Ama hocam işte
Tabii ki.
Harika.
şunu diyor.
Avantaja bırakıyor, gol, ondan sonra ofsayda dönüyor, VAR'a bırakıyor. Harika kararlarını da görüyorum.
Kulüpler şunu söylüyor ya hocam. Yani yanlış karar verebilir. En azından yabancı hakem gelince biz kötü niyet aramıyoruz. Yani buradan hareket ediyorlar benim anladığım.
Niye kulüpçüler işte seninle konuşuyorlar? Hocam nasılsın diyorlar. Ondan sonra diyor ki İbrahim'e, ben diyor Necati ile konuştum diyor. Şimdi İbrahim de diyor ki bu niye Necati ile konuştu? Ya merhaba dedirtmiyorlar ya. Ondan sonra da diyorlar ki kulüp yöneticileri efendim hakemlerle iletişim kursun. Hakemler iletişim kursun. Ondan sonra dedikodudan kurtulmuyor. Ya bir de bakış açımızı değiştireceğiz.
Hatta eğitim versin kulüplere hakem.
Bakış açımızı değiştireceğiz. Şimdi bakıyorum yerel medyada Urfaspor'un başkanı.
Hakemi eleştiriyor. Ne? Bir tane korneri out olacak pozisyon korner oldu. Kornerden sonra da gitti penaltı oldu. Tamam, haklı mıdır? Haklıdır. Ama kardeşim sen Iğdır Spor'a karşı iki tane %1 milyon 2-1 galipken gol kaçırıyorsun. Onu söylemiyorsun. Kaleciyle karşı karşıya İbrahim. Kaleci Bahadır muhteşem kurtarışlar yaptı.
İzlediniz.
Ayrı mesele ama yine de atmalılar. Avrupalı gidiyor atıyor abi. 3'e 4'e, 4'e 3 yakaladığı zaman, 4'e 2 yakaladığı zaman boş dönmüyor abi. Boş yok diyorlar orada.
Evet.
Hani Ramazan ayındayız. Boş yok diyorlar ya. Firma isimleri vermeyelim. Evet. Açıyorsun şöyle içeceğe, boş yok diyor, kapağın altında şey çıkıyor. Avrupa'nın maçına gidiyorsun abi, boş yok. Bir bakıyorsun gol. Aa, kalende.
Hepsinin bir tadı var.
Buyurun, Avrupa'da onu öyle değil miyiz? Avrupa'da öyle değil miyiz?
Öyleyiz.
Rakip geliyor, boş yok, dönüyor. Ama biz gidip gidip geri dönüyoruz. Bir tane açık yakaladıkları zaman faturayı kesiyorlar İbrahim. Niye bugün takımlarımız yok? Bizim takımlarımız en azından, ben demiyorum ki Şampiyonlar Ligi'nde şu seviyede takımlar demiyorum. Olmamız zaten zor. Zaten bak Feyenoord'u görüyorsun, efendim şeyi görüyorsun.
Kulüp Brugge var.
Bir yere kadar gelebiliyorlar.
Var bir yere, PSV var. Bir yere kadar var.
Bir yere kadar gelebiliyorlar.
Geçen hafta dedik bunu.
İşte Inter, Benfica bir yere kadar
Benfica dün.
Benfica var bir yere kadar.
gelebilirsin. Yani sen onlarla çok baş edemezsin.
Doğru söylüyorsun.
Ama UEFA Avrupa Ligi'nde şimdi Benfica UEFA Avrupa Ligi'nde olsa şampiyonluğun en büyük adaylarından birisi olmaz mıydı?
Olur mu Necati? Bir numaralı aday.
Benfica belki bu sezon özelinde çok olmayabilir ama kulüp kültürü olarak evet, yani adını gördüğünde evet olur dersin.
Olur dersin değil mi?
Olur dersin.
Biz halen adımızı gördüğümüzde yarı finali söyleyemiyoruz Avrupa Ligi'nde ya.
Hocam son yarı finalimiz 2013 Fenerbahçe.
Evet.
Evet. Öyle gözüküyor.
Bak 10 senedir, 12 senedir gelememişiz o seviyeye. Niye gelemedik? Bak Şampiyonlar Ligi demiyorum. Şampiyonlar Ligi hakikaten belli bir seviyeden sonra gidersin çeyrek finale.
Şey gibi hocam işte.
En fazla gideceğim buraya. Ya finalde gidersin abi çünkü.
Aston Villa Kulüp Brugge.
Çeyrek gözüküyor.
Ha çeyreğe gidersin.
En fazla.
Aston Villa Kulüp Brugge eşleşmesi mesela.
Ama bizim artık finallerde misal ya Olimpios'un şunun bunun şampiyon olduğu yerde değil mi?
Evet.
Artık Fener'in, Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın, Trabzonspor'umuzun, bizim bu camialarımızı bu harcanan paralarla, bak bu harcanan paralarla az para harcamıyoruz çünkü.
Tabii.
Bak ne diyorum? Bir tane kulübede oturacak Cuesta'ya 8 milyon euro veriyor benim takımım. Maximen'e benim takımım 10 milyon euro veriyor.
Belki de.
8 milyon euro veriyor. Efendim Dele Alli'lere, şunlara bunlara benim takımım bilmem kaç milyon euro veriyor. Ben bunu söylüyorum. Benim takımlarım, bizim takımlarımız Bu kadar para harcayıp halen biz UEFA Avrupa Ligi'nde belirli kadro acaba girer miyiz, gidemez miyiz? 3-1 yenildikten sonra acaba atlar mıyız, atlamamayız?
Ya 4-1'den sonra
Bu turda düşünmememiz lazım en azından.
Hocam zaten Dursun Özbek de konuşmasının başında finansal yapının düzeltilmesi dedi. Faiz sarmalından bahsetti. Oradan kurtulmamız lazım dedi.
Düzelsinler. Düzelsinler. Yıllardır yabancı futbolcu gelsin, yerliler çok alıyor. Onun için kulüpler batıyor dediler. Ya ne oldu kulüplerin? Borçları mı azaldı Necati? Borçlar çoğaldı.
Beşiktaş'ın iki katına çıkmış bir senede galiba.
Borçlar çoğaldı. Önce bir içerideki yapıyı düzeltsinler. Kendi yapılarını düzeltsinler. Yönetim yapılarını düzeltsinler.
doğru.